Ha şunu söyleyeyim. Bu 27 sene bittiğinde bir anda ortalık böyle güllük gülistanlık mı oldu? Hayır. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dı ondan sonra 10 sene. Celal Bayar'ın İslam düşmanlığı noktasında İsmet Paşa'dan bir zerre farkı yoktu. Menderes hükümeti 22 Mayıs 1950'de kuruldu. Ezan yasağı 16 Haziran'da kalktı. Yani 3 hafta var arada. Hükümet yıkılıyordu az daha, 3 haftalık hükümet. Menderes istifa mektubunu yazdı, Ankara'yı terk etti ve gittiği yeri de sakladı. Celal Bayar'a ancak böyle bir dayatma yaparak ezan serbestisini sağlayabildi. O kadarını göze alamadı Celal Bayar. Çünkü büyük skandal olacak. Zaten CHP'nin propagandası bunlar asbelkader iktidar oldular ama 2-3 ayda ellerine ayaklarına bulaştıracaklar. Getirip iktidarı kendi elleriyle bize teslim edecekler. Propagandasını da yoğun yapıyorlar. Mecbur kaldı, kabul etti. Şimdi bu tarihten sonra 3 hafta sonra 7 Temmuz 1950'de ilk defa Ankara Radyosu naklen Mevlid yayınladı. Mevlid'in daha başlarında Celal Bayar köpürüyor Çankaya Köşkü'nde duyunca bunu. Yıldırım telefon emriyle Mevlid'i yarım kestirdi. Radyo yöneticilerine ağzına geleni sayıyor. Bu ne kepazelik, radyoyu diyor camiye çevirdiniz. Yani bunu şunun için söylüyorum. 27 sene diyoruz. Kimse şunu anlamasın. Yani bu 27 sene bitti, bütün zulüm de bitti. Her şey bitti. Ortalık güllük gülistanlık oldu. Hayır arkadaşlar. Ondan sonra daha bize çok kan kusturdular ama tabii bu 27 senenin ayrı bir anlamı var. Yani bu binanın temeli gibi diyelim. Yani şunu düşünün mesela, 27 Mayıs'ı yapan darbeci subayların 3-4 tanesinin birden itirafıdır. Biz diyorlar darbeyi yapmayı ezan serbestliği üzerine aldık o kararı. Yani mesela sadece ezanın serbest bırakılması bizzat katillerinin itirafıyla Menderes'in ölüm sebebi oldu 10 sene sonra.